Bazı insanlar hayat ve enerji doludur. Ancak nedense gereğinden fazla uyuduğunuzda bile gün boyunca esneme ve yorgunlukla mücadele edersiniz. Peki neden her zaman yorgunsunuz? Eğer sorun uyku saatlerinizin sayısı değilse, yorgunluğun en yaygın ikinci nedeni fiziksel aktivite eksikliği ve kötü beslenmeden kaynaklanır. Araştırmalar, haftada birkaç kez hafif egzersiz yapmaya başlayan yetişkinlerin altı hafta sonra daha fazla enerjik olduğunu ortaya koyuyor. Daha düzenli egzersiz yapan kişiler daha iyi uyuduklarını da söylemişlerdir. Çalışmalar artık uyumadıklarını gösterse bile. Ancak bu işe yaramazsa doğrudan bir fincan kahvenize gitmeyin. Birçok çalışma kahvenin sağlığınız için iyi olduğunu gösterse de araştırmalar kahveye olan bağımlılığınızın sizi daha uykulu hale getirebileceğini gösteriyor. Kafein, beyninizde normalde gün boyunca biriken ve geceleri uykunuzu getiren adenozini bloke eder. Ancak yatmadan altı saatten daha kısa bir süre önce kahve veya enerji içeceği tüketmek uyku kalitenizi etkileyebilir. Sonuç olarak kafein kullanmayan kişiler genellikle sabahları daha az yorgun hissettiklerini söylemektedir. Önce biraz su ile tamamen su içmiş olduğunuzdan emin olmayı da düşünebilirsiniz. Bir çalışma, vücudumuzun normal su seviyesindeki yüzde bir buçukluk bir düşüşün konsantrasyon güçlüğüne neden olabileceğini ortaya koymuştur. Kanınız koyulaşır, bu da kaslarınıza ve organlarınıza besin ve oksijen gitmesini yavaşlatır. Bununla birlikte yüzde ikilik bir düşüş susuzluk hissetmeniz için yeterlidir. Bu nedenle litrelerce su içmenize gerek olmasa da gün boyunca susuz kalmamak kesinlikle yardımcı olacaktır. İdrar soluk sarı renkte olmalıdır. Daha koyu olursa su içme zamanı gelmiş demektir. Elbette zihinsel sağlığınız da bir rol oynar. Anksiyete büyük bir sorundur. İnsanların ne düşündüğünden endişe etmek, iş konusunda her zaman gergin hissetmek veya her karar hakkında aşırı endişeli olmak fiziksel olarak yorucu olabilir ve yorgunluk yaygın anksiyete bozukluğunun ana semptomlarından biridir. Sadece bu da değil, anksiyete uyku kalitenizi de etkiliyor olabilir. Bir başka ciddi durum da depresyonun fiziksel ve duygusal yorgunluğa neden olabilmesidir ve daha fazla uyku bu yorgunluğu gidermeyebilir. Bazıları için uykusuzluğa ya da ilk etapta uykuya dalamamaya neden olur. Bu nedenle depresyonda olabileceğinizi düşünüyorsanız kendinizi bir düşünün, bu hayata bir defa geldiğinizi ve insanların baskılarından sürekli kurtulamadığınızı düşünün. En fazla ne olabilir ki? Her şeye çok takılmayın. Son olarak sadece bir gece kuşu da olabilirsiniz. Nüfusun yaklaşık yüzde yirmisi genetik olarak geç saatlere kadar ayakta kalmaya yatkındır. Ancak dokuzdan beşe dünyamızda yaşamak uygun miktarda uyku almanızı zorlaştırabilir. Aslında bilim insanları bu olguyu sosyal jet lag olarak adlandırıyor. Gece kuşları her gün yanlış zaman diliminde yaşıyormuş gibi hissederler. Hiçbir şey işe yaramıyorsa yorgunluğunuza neden olan altta yatan tıbbi bir durum olabilir ve bunu doktorunuzla konuşmanız gerekir. Sonuç olarak geldiğimiz noktada yorgun hissetmemek için kafein almamalısınız, susuz kalmamalısınız, başka insanların sizin hakkında düşündüklerini umursamamalısınız. Bu arada şunu da bilin ki insanlar sizi belki de birkaç saniyeliğine umursuyorlar. Sonra unutup gidiyorlar. Umarım yardımcı olmuştur.